Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle deprem ve travma sonrası stres bozukluğunu konuşacağız. Bugün on yedi Ağustos depremin yıl dönümü. Hayatını kaybedenlere tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz ve onları anıyoruz. Deprem beklenmedik ve yıkıcı etkisinden dolayı travma sonrası stres bozukluğu durumunu yaşıyoruz deprem sonrasında. Travma zaten beklenmedik, yoğun kaygı yaratan, fiziksel, ruhsal, sosyal ve ekonomik bütünlüğe zarar vermesi sebebiyle depremin travma olarak kabul ediliyor psikoloji alanında. Travma sonrası stres bozukluğu, yani deprem sonrasında yaşamış olduğumuz kayıplar, o etki alanı içerisinde yer almamız ve, e, yoğun kaygıyla birlikte yaşamış olduğumuz yas süreçleri hepsi travma sonrası stres bozukluğunun içerisinde aslında. Peki travma sonrası stres bozukluğu nedir? Etkileri nelerdir? Depremle nasıl bir ilişkisi vardır? Biraz buna bakalım. Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz durum, travma yaratan olaydan sonra kişinin o olayla ilgili sürekli olarak düşünmesi, olayların sahnelerinin gözünün önüne bir anda gelmesi, yoğun kaygı düzeyi yaşaması durumuyla birlikte devam eder. Travma sonrası stres bozukluğunda kişinin geçmiş yaşantısı, genetik yapısı, travmaları, şu anda yaşamış olduğu travmanın şiddeti ve sosyal psikolojik destek yeterince iyi değilse travma sonrası stres bozukluğu psikolojik problemini etkiler. Deprem beklenmedik bir anda olması, yoğun kayıplar vermesi kişinin travma sonrası stres bozukluğu durumunu yaşamasına neden olur. Deprem çünkü bizim fiziksel, ruhsal ve aynı zamanda ekonomik, sosyal, psikolojik bütünlüğümüze zarar veren bir doğal afet, beklenmedik olduğu için de travma olarak kabul edilir. Deprem sonrasında kişi tekrardan deprem olacak kaygısı yaşıyorsa, kayıplar verdiğinde yas süreci uzun sürüyorsa, travma sonrası stres bozukluğunun eşlik etmiş olduğu diğer psikolojik problemler de buna dayanmaktadır. Psikolojik ve sosyal destek bu durumda çok önemlidir. Deprem sonrasında verilen tepkiler kişilik özelliklerine göre kişiden kişiye değişmektedir. Aynı zamanda kişinin geçmiş yaşantısı, travmatik geçmişi de yine deprem anında ve deprem sonrasında kişinin vereceği tepkiyi belirler. Fiziksel, bilişsel, aynı zamanda psikolojik yani duygusal dediğimiz yönlerde farklı tepkiler verilir. Bu alanda kişinin vermiş olduğu tepkiler içinde bulunduğu duruma göre de yine değişkenlik göstermektedir. Yoğun kayıplar veren, geçmişinde travması çok ağır olan kişilerde depreme karşı vermiş oldukları tepkiler de yine değişkenlik gösterir.
Deprem sonrasında depreme verilen tepkiler anormal bir duruma verilen normal tepkilerdir. Daha sonrasında kişide gelişen depresyon, anksiyete dediğimiz kaygı, kendisine ya da başkalarına zarar geleceğinden endişelenme durumu, alkol madde kötüye kullanımı, uyku bozuklukları, yeme bozuklukları, yine aynı zamanda olayla ilgili görüntülerin gözünün önüne sürekli olarak gelmesi depremin etkilerindendir. Depremin psikolojik etkileri çevresi tarafından, kişinin kendisi tarafından gözlemlenmeli. Bir aydan daha uzun sürüyorsa eğer mutlaka psikolojik destek almanız gerekmektedir. Evet, bugün sizlerle depremi konuştuk. Depremin etkilerini konuştuk. Travma sonrası stres bozukluğunu konuştuk. Eğer sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. YouTube yorumlar üzerinden sormanız daha iyi. Yani orasını daha aktif bir şekilde bildirimleri geliyor bana. Daha rahat görebiliyorum. Çünkü sosyal medyada çok fazla hareketlilik olduğu için paylaşımlar genelde mesajlar geride kalabiliyor mesaj kısmında. Sosyal medyanın YouTube kısmından bana mesaj kısmı, yorumlar kısmından atarsanız moderatör yorumları onayladıktan sonra yine ben orada görüyorum ve yorumlarınızı cevaplıyorum. Evet, randevu ya da bilgi almak isterseniz zaten numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri dilerim. Hoşça kalın.